2022 yılının Ocak ayında Konya Teknik Üniversitesi Yapay Zeka ve Görüntü İşleme Topluluğu çatısı altında WaWApp takımını kurduk. Takım olarak aldığımız eğitimler sonucunda ortaya çıkan proje fikriyle pandemi döneminde eksikliğini hissettiğimiz fiziksel ve sosyal aktivitelerin normalleşme döneminde geri kazanılmasını hedeflemekteyiz.
Projemiz pandemi döneminde yeterli düzeyde sosyal ve fiziksel aktivite yapamamış ve bu durum sonucunda mental ve fiziksel açıdan olumsuz etkilenmiş kişileri pandemi döneminden kalma alışkanlıklarından kurtarıp günlük egzersizlerini yapmalarında yardımcı olmak ve bunun yanında sosyal aktivitelere katılmalarını ve yeni yerler gezip görmelerini sağlamayı amaçlamaktadır.
Proje kapsamında hazırlayacağımız uygulama, konum ve adımsayar olmak üzere iki ana sistemden oluşmaktadır. Adımsayar sistemi için cihaz üzerinde bulunan ivme ölçer ve jiroskoptan faydalanmayı planlamaktayız. İvme ölçerden gelen veriler algoritma tarafından işlenerek hareketin adım niteliği taşıyıp taşımadığı belirlenecektir. Konum sistemi içinse GPS ve ağ konum sağlayıcısına oranla daha verimli çalışan kaynaşmış konum sağlayıcısından faydalanılacaktır. Bu konum hizmeti kullanıcının bulunduğu konum ve duruma göre GPS ve ağ sağlayıcıları arasında geçiş yaparak daha doğru bir konum tahminine olanak tanımaktadır.
Konya Teknik Üniversitesi YAZGİT WaWApp takımı olarak misyon ve vizyonumuzu Milli Teknoloji Hamlesi'ni hedef alarak oluşturduk. Bu doğrultuda çalışmaya koyulduğumuz uygulama fikri, adımsayar ve konum destekli uygulamalardan farklı olarak tarihi, sosyal ve kültürel değerleri yansıtan rotaları, özgün arayüz tasarımı ve rota puan sistemi ile belediye hizmetlerinin kullanımını arttıracak. Bu sayede milli değerlerimiz ön plana çıkarılacaktır. Biz WaWApp takımıyız. Teknofest'te biz de varız.